Ee, bu görmüş olduğum buğday sadece ekim zamanı otuz kilo yirmiye yirmi taban gübresi tohumla beraber kullanmış. Daha sonra sadece bu Ecobor uygulaması iki sefer yapmış. Üç uygulama değil. Sadece ve sadece iki uygulama. Gördünüz başaklar nasıl? Renk düzeni yani aynen çok güzel, mükemmel. Yani üst gübre hiç vermemiş. Ne üre ne de yirmi altı. Sadece ve sadece sizin ürününüzden kullanmış. İki uygulama. Şöyledir yani. Görüyorsunuz. Başaklar hepsi böyledir. Çok mükemmel. Yani otuz elli kilo veren üre olan vermiş arkadaşlar bile dahil aynı bu şekilde. Ama bu daha masrafsız bu şekilde yetişmişse çok mükemmel. Hadi kolay gelsin.